Pandemi sürecinde teşhisi konulmuş ve kemoterapi ihtiyacı olduğu anlaşılmış hastalar nasıl davranmalı? Bu da uzun süre tıp camiasının gündemini meşgul etmiş, halen de meşgul eden meselelerden bir tanesi. Kemoterapi verilmesi gerekiyorsa ve hastanın önemli bir hastalığı varsa ve evresi hayatını tehdit edecek nitelikte ise ve ertelenmesi ya da başka türlü tedavi edilmesi mümkün değilse mutlaka önerilen kemoterapi tedavisini alması tavsiye ediliyor. Bunun da tabii kararını verecek kişi hastanın tedavisiyle meşgul olan onkoloğu olmak durumunda. Çünkü buradaki risk durumunu hasta ve yakınları tayin edemezler. Eğer onkolog riskli hastalığınız var ve tedavi almanız gerekir diyorsa o zaman kemoterapiyi uygulamak gerekir. Çünkü bırakıldığı takdirde Covid'den daha tehlikeli bir hayatı tehdit edecek bir sürece doğru hastayı sürükleyecektir. O yüzden tedavimizi Covid hastalığından korkarak ertelememiz doğru değildir. Bununla ilgili çekinceleri hekiminizle paylaşarak giderebilirsiniz ve uygun tedbirler alındığında kendi tecrübelerimiz ve uluslararası tecrübeler de göstermiştir ki süreci COVID'e yakalanmadan bitirmek mümkündür. Kemoterapisi gereken hastaların bu tedaviyi alması gerektiğinden bahsetmiştik. Ancak burada tabii dikkat edilmesi gereken bir takım önemli faktörler var. Örneğin yüksek doz tedaviler, kemik iliğini ağır derecede baskılayan tedavilerden mümkün mertebe kaçınması gerekiyor. Ve normalde çok fazla kullanmayacak olduğumuz rejimi dolayısıyla, yani tedavinin niteliği dolayısıyla çok fazla tercih etmediğimiz bir takım kemik iliğini uyaran ilaçları da bu süreçte daha fazla tercih etmemiz gerekiyor. Bu süreçleri uygularken hastanın bağışıklık sisteminin olabildiğince az etkilenmesini sağlayacak bütün şartların da temin edilmesi gerekiyor. O yüzden de ağır derecede bağışıklık sistemini baskılayacak ve bu baskılanma uzun sürecek hastaların tedavileri ertelenmek durumunda veya daha az etkileyecek tedavi rejimleriyle değiştirilmek durumunda kalınıyor bu süreçte. Yapılan araştırmalar göstermiştir ki evet, kemoterapi COVID hastalarında hastalığın ağır seyretmesini arttırıyor. Ancak bu ağırlık diyabet, kalp hastalıklarından daha fazla değil. O yüzden süreci yönetirken hastanın bağışıklık sistemini olumsuz etkileyecek tedavilerden kaçınmak ya da bu etkisini en aza indirecek şekilde ayarlamak da yine hekimin görevi olmalı.